Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video sizlerle birlikte nasıl Arduino'da 5110 Graph kütüphanesinin kullanımını göstereceğim. Hayır, 5110 Graph kütüphaneyi indirmeyi ve örnek çalışma yapmayı göstereceğim. Şimdi önceki videomda dediğim gibi artık Basic kütüphanesini yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Artık Basic kütüphanesini bitirdik. Sırada Graph kütüphanesi var. Sizinle birlikte Graph kütüphanesini öğreneceğiz. Şimdi hemen videomuza başlayalım. İlk önce Google'a gelelim. Gene aynı Rinky Electronics'ten Rinky Electronics'e girelim. Ben linkini açıklamaya atacağım. Graph kütüphanesi diyelim bu sefer. Tabi ben de indirilmiş olduğu için bir daha indirmeme gerek yok. Ama gene de indireceğim. Burada indiriliyor şu anda. İndirildi. Bunu alıp şuraya atalım. Google'ı kapatalım. Tamam. Sonra ise şu graph kütüphanesini açalım. İçindeki şu dosyayı atalım. Şunu da kapatalım. Şunu da sil diyelim. Sonra ise Arduino'ya gelin. Bu arada şu ekranda gösterişe önceki videomdan kalma. Şu kalkan level yapmıştık. Hayır diyeceğim. Benim görebileceğim bir yere koyayım. Tamam. Sonra ise taslağa gireceksin. Library ekle. Zip kitaplığı ekle diyeceksiniz. Ve indirilenlere gireceksiniz. Ya da masa üstüne atmıştık zaten. Burada bulacaksınız. Şuna tıklayacaksınız. Pardon. Open diyeceksiniz. Bende zaten var olduğu için uyarı verdi. Yani bende zaten var bu kütüphane. Şimdi ise bununla bir örnek çalışma yapalım sizlerle birlikte. Dosyaya gelin, örneklere gelelim. LCD Graph kütüphanesi var. Oradan şöyle gelin, Arduino AVR'ye tıklayın ve oradan da Graph Demo var. Şunu kapatalım. Şurada graph kütüphanemiz mevcut. Şimdi ise bunu yükleyelim. Bunu yüklemek için ilk önce portu doğru seçin. Sonra ise yükle tuşuna basalım.
Çalışma derleniyor. Yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Şimdi bunu bir izleyelim. Gördüğünüz gibi graf kütüphanesi ile yapılabilecek en güzel şeyler bunlar. Evet, önceki basic kütüphanemizde resimler yazdırabiliyorduk. Burada grafik kontrolü yaptırabiliyoruz. Burada gördüğünüz fotoğraflarda yani şeyleri hareket ettirme falan, bunları daha güzel bir şekilde yapabiliyoruz. Yani Basic'te olmayan özellikleri kapsıyor. Zaten her YouTuber bunu diyor. Her Arduino YouTuber'a. 5110 Graph kütüphanesi Basic'in level 2'si. Yani level 1 üstü. Yani Basic'teki bütün özellikleri kapsamasının yanı sıra onunla birlikte grafik ağırlıklı şeyler yapabiliyor. Gördüğünüz gibi az önce bir tane Pac-Man geçti. Ve Pac-Man'den sonrası The End şey geçti. Bu graf serisinde de yeni şeyler öğreneceğiz. Mesela bir tanesini örnek vereyim. Sleep Mode. Onu da gösterelim. Sleep Mode diye bir şey var. Fonksiyon var. Sleeping Mode. Buradan bak, Enable Sleep. Burada sleep var. Böyle devam ediyor. Enable Sleep. Disable Sleep. Burada kapatılıyor. Şimdi bunu deneyelim. Böylece görmüş olursunuz. Çalışma derleniyor. Evet, tamam. Ha, bakın gördüğünüz gibi altta saniye veriyor. Bu saniye sonra sleep modu aktif olacak diyor. Sleep modda şu işe yarıyor. Ekranı tamamen kapatıyor arkadaşlar. Sonra ise birkaç saniye bekliyor ve ekranı açıyor. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Bu video size nasıl Arduino'da 5110 Graph kütüphanesi indirmeyi ve örnek çalışmalar yapmayı gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda bu graf kütüphanesini en kolaydan başlayacağız. Aynı Basic'teki gibi devam ettireceğiz. Öyle yapacağız yani. Umarım bu video projelerinize katkı sağlamıştır ve beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.